Çocuğu ben sana hediye etmiş oluyorum. Ben doğuruyorum ya hani.
Ulan.
Yani sen bana hediye etmiş olmuyorsun onda da ben sana hediye etmiş oluyorum.
Tamam, ne yapayım? sen
Yaptığım bir şey yok çocukta yani.
Ne anlamadım şimdi ne olsun istiyorsun anlamadım yani. İnsan doğası mı biyolojik olarak böyle mümkün yani.
Tamam, ben ondan bahsetmiyorum, çiftleşmekten bahsetmiyorum. O da benim sana vereceğim bir hediye oluyor aslında.
Tamam, ben sana ayrı bir hediye alacağım o zaman.
Hayır, ben senden hediye istemiyorum.
Şu depodan bez al birkaç tane.
Alayım.
Arabanı silirsin.
Allah razı olsun.
Allah razı.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Özlemişsindir abi. <laughs> Abi bunları kaça satıyorsun sen?
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Ben 50 dolara satıyorum da Genel fiyatı 75 dolar.
Vallahi.
Lan.
Ha öyle mi?
Salak.
Allah Allah.
Görüşürüz o zaman, bırak.
Kanka görüşürüz.
Allah belanı versin seni ya.
Hayırlı olsun.
Ya.
Aman koydum.
Bir var mı? Bir it var mı? O yüzden gittik öyle.
Biz içeri girdik. Daha arkamızı döndük.
Döndük
1.2 saniye geçti.
1.2 saniye
0 yüzü 1.2 saniye Alfred'im.
Toplantı bitti. 1.2 kısa sürdü toplantı.
Evet, toplantısı biraz kısa sürdü.
Toplantı kısa sürdü.
Güzel.
Güzel. Siz ne yapıyorsunuz? İstiyorsanız Yani.
Güzelmiş.
Hayırlı olsun.
Kurban oldu.
ya, Sikeyim. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Hayırlı olsun.
<laughs> Ya gerizekalı bunlar ya.
Vay amına koydum, öyle bir isimiymiş ya.
Öyle birisi siktim anasını bu arada.
Özür diledim de işte bir sonuç yok ortada.
Bilseydim Ökkeş'in alır götürürdüm oradan, kanman olmazdı lan.
Abi bir tık bağırıyorsunuz, haberiniz olsun.
Amına sikeyim seni. <laughs> Piç. <laughs> Küçük kötü. Tatlı çocuk ya.
Öyle işte.
Hanımefendi. Ulan biz sizin için o kadar yol geldik. Bana niye kimse bakmıyor, delireceğim ya.
Ulan beni sikemlediler.
Valla kapandı da.
Para yok ki burada.
Niye?
Yok, kimse yok.
Yine mi dolandırıldık amına? Aşkım Ziraat Bankası'nın önüne geçmeyin. <laughs> Yine mi dolandırıldık?
Motorcu kulübünün içinde bekliyor. Karayı ben oradan nasıl alayım amına koyayım?
Dur geliyoruz oraya doğru.
Çok güzel oldu ya. Gittik öyle gezdik.
Ares bizi kaçırıyorlar Ares.
İkisi de baygın.
Baygın amına koydum, karısı baygınken konuşuyor.
Oğlum adamın telefon sesini telefondan duydum, telefondan. Öyle bağırıyor herif.
Hayır bak işi komik yani, yürüyoruz amına koyayım.
Çek sağa. Amına kodum, amına koyayım karısı çek sağa.
Lan kafasına vurdum karın.
Ananı siksin Bahattin. Nerede bildin Bahattin oldu? Hesap çıkartırım sana, seni de öldürmem.
İyi tamam.
Marketi bak da sat o fiyatası.
Öldüremezsin ki beni kanka. Öldüremezsin kanka beni.
Sen böyle gider, <laughs> sen böyle gidersen öleceksin zaten.
Bak şimdi. Oraya kas kapıya mühür vururum bak buraya. Kapatırım mekanı da Efecan tarafından mühürlenmiştir da.
<laughs> Ben niye bunu ciddiye aldım? <laughs> Borcunuz yok yapacağım.
<laughs>
<laughs> Açık ayrımda.
Borcun var mı kanka?
<laughs> Yok. Seni camdan alırım içeri Efecan, canımı sıkma benim.
<laughs> Haydi gidelim.
Hani
Efendim.
Alo Efecan kardeşim.
Efendim.
Az önce Bahattin abi yanımdaydı da dertleşirken biraz kulak misafir oldum. Ben de bir derdimi anlatayım dedim. Oğlum kaç gündür şehirdeyim lan, bir tane kız arkadaşım yok lan. Lan oğlum ben ne yapayım lan?
Ya amına koyayım.
He?
Ben pezevenk miyim amına koyayım?
Gidip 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 Beço gibi maymun kılıfına mı gireyim lan?
Niye herkes?
Niye herkes Beço'nun peşinde oğlum? He? Beço'nun 2-3 tane kız arkadaşı var, benim bir tane yok lan. Bu ne amına koyayım lan?
Değil mi?
Biraz da beni dinleyin oğlum. Bana bir tane kız bulacaksınız yeter. Göğüslerine yumruklayacağım bir tane kız istiyorum. Bu ne oğlum?
<laughs>
Bırak amına koyayım. Maymun estetiği nerede yapılıyor? Bana adresini yolla Efecan.
Ya oğlum.
Sikerim kapat amına koyarım böyle şey. Tövbe tövbe.
adam ölmüş.
Oğlum içeri alma. Karısızlıktan öldürdü. Ben de mi öldürsem acaba kendimi?
Ulan.
Abi sür. Şemuz dayı çok iyi bir adamdı ya. Vallahi mümkün.
Ama uğruna gitti herif.
Herifin üstüne çok mu gittik ya?
Niye? Sen sür sür, hala bir ihtimal olabilir. Gerekirse sikerek dirilteceğiz onu.
Ameliyatta falan dedi de ölmez inşallah.
Ölmez ölmez.